Sevgili arkadaşlar merhaba. Bundan önceki derslerimizde temel becerileri bitirmiştik. Öğretim modellerine giriş yapmıştık. Yapılandırmacılıktan, çoklu zeka kuramından bahsetmiştik. Çağdaş eğitim modellerinden bahsetmiştik. Bugün de tam öğrenme modelinden, bu derste de tam öğrenme modelinden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Tam öğrenme modeline geçmeden önce tam öğrenme modeliyle ilgili direkt olarak şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Hani yapılandırmacılığın yanına biz bir not yazmıştık ya. iki bin on bir, iki bin on beş ve iki bin on sekiz Türk Dili ve Edebiyatı programlarında benimsenen yaklaşımdır demiştik. Yapılandırmacılık için böyle ifade etmiştik. iki bin on bir, iki bin on beş ve iki bin on sekiz Türk Dili Edebiyatı öğretim programlarında benimsenen yaklaşımdır demiştik. Tam öğrenme modeli için de diyoruz ki sevgili arkadaşlar, programda kesinlikle esas alınmamıştır. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bura alınmıştır olarak algıla, alınmıştır olarak algılanmasın. Tam öğrenme modeli programda kesinlikle esas alınmamıştır. Neden? Çünkü geleneksel arkadaşlar. Yani bizim bugünkü eğitim modelimizin tam tersi. Peki tam öğrenme modeli dediğimiz şey ne? Her öğrenciye uygun koşul, yöntem ve zamanın sağlanması ile etkili öğretimin mümkün olduğunu savunan bir öğrenme modeli. Uygun ortam ve öğrenme koşulları sağlandığında hemen hemen herkesin bir şeyi öğrenebileceği varsayımına dayanıyor. Tam öğrenme modeline göre öğrenemeyen öğrenci yoktur. En sevmediğimiz noktası. Öğretemeyen öğretmen vardır sevgili arkadaşlar. Tam öğrenme diyor ki öğrenemeyen öğrenci yoktur. Eğer bir şey öğrenemi-, öğrenilemiyorsa o öğretmenin beceriksizliğidir diyor. Öğretemeyen öğretmen vardır diyor. Bir sınıftaki öğrencilerin başarılı olmaları hazır bulunuşluklarına uygun öğretim almalarına ve ihtiyaçları olan zamanın verilmesine bağlıdır diyor sevgili arkadaşlar. Yani başarılı olunabilir, yeter ki ortam uygun olsun ifadesine kullanıyor. Konuların küçük birimlere ayrılarak aşamalı öğretimi yapılır. Bir aşama öğrenilmeden, başarılmadan kesinlikle diğerine geçilmez. Tam öğrenme modeline arkadaşlar. Bir aşama öğrenilmeden, başarılmadan diğerine geçilmez sevgili arkadaşlar. Eksiklerle ilgili ek öğretim yapılır ve öğrenme tamamlanır sevgili arkadaşlar. Tam öğrenme modeli değişkenleri diyoruz. İşte öğrenci niteliği dediğimiz şey ne sevgili arkadaşlar? Öğrenci duyuşsal ve bilişsel giriş özellikleri ve davranışları öğrenme için gerekli ön şartlardan biridir diyor. Öğrencinin duyuşsal ve bilişsel giriş özellikleri öğrenme için gerekli ön şartlardan biridir ifadesini kullanıyoruz. Sevgili arkadaşlar, P I D D diye kodlanan bir kısım var biliyorsunuz burada. Pekiştireç, ipucu, dönüt, düzeltme, etkin katılım. İstenilen davranış sıklığını artırmak için kullanılan uyarıcıya pekiştireç diyoruz. Hedefe yönlendirilen uyarıcılara ipucu diyoruz. Dönüt, öğrencilere sergilenen davranış hakkında olumlu veya olumsuz uyarıcılar. Düzeltme, istenen veya istenmeyen davranışı hedefe göre düzenleyen uyarıcı. Etkin katılımda öğrencilerin öğrenme çabası olarak ifade ediliyor tam öğrenme modelinde sevgili arkadaşlar. Burada şunu bilmenizi istiyorum öğrenme ürünlerinden. Tam öğrenmede başarı yüzde doksan ve yüzde doksan beş olarak hedeflenir ve en düşükte yüzde yetmiş olarak hedeflenmiştir sevgili arkadaşlar. Tam öğrenme modelinde başarı yüzde doksan ve doksan beş arası, en düşük öğrenmede yüzde yetmiş olarak kabul edilmiştir sevgili arkadaşlar. Peki uygulama aşamalarından bahsedip hızlıca geçelim. Çok da hayati değil artık buralar. Hedef kazanımlar belirlenir. Gerekli ön koşul davranışlar belirlenir. Giriş davranışlara sahip olma düzeyi belirlenir. Daha sonra arkadaşlar eksik ön koşul davranışlar tamamlanır. Ders anlatımı gerçekleştirilir. Vesaire vesaire arkadaşlar. Tam öğrenme ölçütüne göre geçiş olduysa yeni üniteye geçilir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde ifade edebiliriz. Tam öğrenme modelinde ek öğretim hizmetlerinde de şunu söylemek istiyorum size. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu modelin en önemli sınırlılığı hızlı öğrenen öğrencinin yavaş öğrenen öğrenciyi beklemek zorunda kalması sevgili arkadaşlar. Hızlı öğrenen öğrenci yavaş öğrenen öğrenciyi beklemek zorundadır. Bu da bireysel farkındalıkların göz ardı edilmesidir. Öğretmenin yükünün artması demektir. Zaman ve maliyetin yükselmesi, ekonomiklik ilkesine uygunluk olmayan bir anlatım, bir öğretim modelidir sevgili arkadaşlar. Ve geleneksel olduğu için Türk Dili Edebiyatı programlarında kesinlikle benimsenen bir yaklaşım değildir tam öğrenme modeli. Daha doğrusu bugün bütün disiplinlerde, yani bütün derslerde benimsenen bir yaklaşım olmadığını biliyoruz tam öğrenme modelinin sevgili arkadaşlar. Çünkü en önemli sınırlılıklarından biri bireysel farkındalıkları göz önünde bulundurmamış olması, hızlı öğrenen öğrencinin yavaş öğrenen öğrenciyi beklemek zorunda kalması sevgili arkadaşlar. Böylelikle öğretim modellerinden bahsetmiş oluyoruz bir önceki dersimizde ve bu dersin giriş kısmında bunları bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün tartışma türlerini, bu dersimizde tartışma türlerinde konuşalım istiyorum. Açık oturumla başlıyoruz. Bunları birbirinden ayıracağız bir yandan da. Dediğim gibi bu konulara benden daha çok hakim olduğunuzu düşünüyorum. Açık oturumda tartışılacak konu toplumun tümünü ya da bir bölümünü ilgilendirmelidir. Açık oturum bir salonda izleyici önünde ya da televizyon veya radyoda dinleyici önünde üç beş tartışmacı ile yapılmaktadır. Konuşmacılar bir başkanın yönetiminde belli sürelerde iki üç tur konuşturulur.
Açık oturum için başkanın yönetimi söz konusu. Bir başkan vardır. Başkan idaresinde konuşma gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Herkese beşer dakika süre verilir ve herkesin iki üç tur konuşması sağlanır sevgili arkadaşlar. Açık oturumda izleyicilerin sorularını almak ve cevaplamak da mümkündür. O zaman açık oturum neye dönüşür? Foruma dönüşür. Açık oturum ve panel için bunu söylüyoruz. Eğer oturumun sonunda, konuşmanın sonunda izleyici, dinleyici soru sorabiliyor. Sen de onun sorusunu cevaplayabiliyorsan bunun foruma dönüştüğünü unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Televizyon ve radyodan tartışmayı izleyen kişiler açık oturuma telefon sorularıyla ne yapabilirler? Katılabilirler. Şuna dikkat edin lütfen. Açık oturum bir başkan tarafından yönetilir. Konunun ortaya atılması, giriş konuşmasının yapılması, soruların düzenli olarak sorulması ve benzeri durumlar başkanın idaresinde yapılır. Bu nedenle başkan açık oturumdan önce plan yapmak zorundadır. Ayrıca başkan tartışma sırasında meydana gelebilecek tatsız ve çirkin saldırıları önlemelidir. Oturum sonunda ise ortaya çıkan karşıt ya da aynı düşünceleri özetleyerek oturumun genel değerlendirmesini yapmak yine başkanın görevleri içerisinde yer almaktadır açık oturumda sevgili arkadaşlar. Bu nedenle başkan açık oturumun temel ögesidir. Lütfen dikkat eder misiniz? Başkan açık oturumun temel unsurudur sevgili arkadaşlar. Oturuma katılacak kişilerin konularına iyi hazırlanmış olmaları açık öğretimin kalitesini artırır yorumunu yapıyoruz. Geldik panele. Aynı açık oturumda olduğu gibi panelde de bir başkan vardır ve panel bir başkan tarafından idare edilir, yönetilir sevgili arkadaşlar. Tartışmacı üyelerin sayısı en az üç, en fazla altı olabilir. Açık oturum içinde üç beş kişiden oluşur demiştik. Bunların her biri ayrı meslek kollarından seçilmelidir sevgili arkadaşlar. Böylece konunun belli bir çerçeve içinde sıkışıp kalmasını önlenmiş olunur ve her farklı bakış açısından, farklı bakış açılarından konuya yaklaşım sağlanır sevgili arkadaşlar. Konu değişik yönlerden işlenir. Panel tartışmaları küçük bir salonda, küçük bir dinleyici topluluğu önünde mikrofonsuz olarak yapılır. Küçük bir salonda, küçük bir dinleyici topluluğu önünde mikrofonsuz olarak yapılır. Panel başkanı ortada oturur. Üyeler masa etrafında, onun etrafında herkesin görebileceği bir konumda olmak şartıyla otururlar. Panelden önce başkan ve üyeler toplanarak tartışma kurallarını belirlerler. Panel başkanı önce tartışmacı üyeleri dinleyicilere teker teker tanıtır. Ele alınan konunun ana hatlarını ortaya koyar. Panel sonunda forum yapılıp yapılmayacağını açıklar. Yani panelin sonunda dinleyicilerin soru sorup soramayacağını açıklar sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz açık oturumun ve panelin sonunda dinleyici soru sorar, anlatıcı da bunu cevaplarsa bu foruma dönüşür ifadesini kullanmıştık. Panel resmiyetten uzak samimi bir sohbet havası içerisinde yürütülür. Arkadaşlar açık öğretimden ayrılan en önemli özelliklerinden biri budur.
Açık oturumda başkanın otoritesi söz konusudur. Panelde başkanın otoritesi açık oturum kadar baskın değildir sevgili arkadaşlar. Bu da yani başkanın oradaki konumu panel ve açık oturum arasındaki en önemli farklardan biridir. Eğer başkan e, daha otoriter, daha baskıcıysa, başkan otoritesi daha ağırsa açık oturumdur. Ama samimi bir hava varsa, başkan otoritesi diğeri kadar ağır değilse bu da paneldir ifadesini kullanıyoruz. Başkan konuşmaların sırasını ve süresini düzenleyen kişidir. Açık oturumda da böyle bir görevi vardı zaten. Açıklanması gereken konularla ilgili sorular sorar, konuşmacılara sorular yöneltir sevgili arkadaşlar. Panelin sonunda dinleyiciler panel üyelerine soru sorma imkanına sahiptirler ve bu başkan tarafından sevgili arkadaşlar önceden belirlenir. Forum yapılıp yapılmayacağını açıklar ve belirtir demiştik. Panel sonunda tartışma dinleyicilere de geçerse tartışma foruma dönüşür ifadesini kullanmıştık. Açık oturumla panel arasındaki en büyük farklardan biri, açık oturum resmi bir ifadeyle resmi bir havada yürütülürken, açık oturumda bir başkan otoritesi söz konusuyken panelde resmi olmayan samimi bir hava vardır ve panelde başkan otoritesi açık oturumdaki kadar hakim değildir. Ayrıca panel küçük bir salonda dinleyici topluluğu, küçük bir dinleyici topluluğu önünde mikrofonsuz gerçekleştirilir sevgili arkadaşlar. Panelde başkan ortada oturur. Diğer konuşmacılar herkesin, dinleyicilerin göreceği şekilde masada başkanın etrafında şekillenirler, yerlerini alırlar. Bunu da bu şekilde izah edebiliriz sevgili arkadaşlar. Münazaraya geldik. Sevgili arkadaşlar, münazara için genellikle üçer ya da dörder kişilik iki grup kurulmalıdır. Üçer ya da dörder kişilik iki grup kurulmalıdır sevgili arkadaşlar. Bunu önemsiyoruz. Gruplardan birisi işlenecek konuyu olumlu, diğeri ise olumsuz yönden savunmalıdır. Birisi işlenecek konuyu olumlu, diğeri ise olumsuz yönden savunmalıdır. Yani bir grup tez, bir grup ise antitezi almalı ve bunu ifade etmelidir sevgili arkadaşlar. Unutmayalım, münazarada bir tez ve bir antitez meselesi söz konusudur. Yani savunulan bir görüş ve çürütülmeye çalışılan bir karşı görüş söz konusudur sevgili arkadaşlar. Münazarada iki grup vardır. Olumlu ve olumsuz yönden bir şeyi savunurlar. Mesela teknoloji insan hayatına faydalı mıdır, faydalı değil midir? Bir grup teknolojinin insan hayatına faydalı olduğunu, bir grup teknolojinin insan hayatına faydalı olmadığını iddia eder ve bunu özne olarak değil nesne olarak bilimsel ifadelerle kendilerine kanıtlayarak yaparlar sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda münazarada münazara yapacak olan kişileri değerlendirecek bir jüri seçilir. Jüri vardır sevgili arkadaşlar. O yüzden münazara ne yapılabilir? Diğerlerinden çok daha kolay ayrılabilir sevgili arkadaşlar. Geldik kolegyuma.
Kolegyum e, panele çok benzeyen bir türdür. Ama burada panelden ayrılan küçük bir özelliği vardır. Burada bir yerine iki panel vardır sevgili arkadaşlar. Yani kolegyumda bir yerine iki panelle karşılaşırız. Birinci panel kaynak kişilerden oluşur. İkinci ise öğrencilerden oluşur. Her iki grupta da üçer kişi bulunur. Çok sayısı da net arkadaşlar. Mesela panel için en az üç, en fazla altı demiştik. Açık oturum için üç beş kişiden oluşur demiştik. Ama kolegyumda diyoruz ki bir kaynak kişi grubu var, bir e, öğrenci grubu var. İki tarafta da üçer kişi var sevgili arkadaşlar. Kaynak kişiler konu uzmanı olmalı, olması nedeniyle davet edilirler. Dinleyicileri temsil eden kişilerin de tartışılan konuya ilgi duymaları gerekmektedir. Bu grup kaynak kişilere uygun soruları sorar ve gerekli görülen katı sağlanması için de hazırlık yapılmalıdır sevgili arkadaşlar. Kolegyumu bu şekilde ifade edebiliyoruz. Bir de zıt panelimiz söz konusu. Amaç konunun tekrarını sağlayarak yeni fikirlerin ortaya çıkmasını sağlamaktır. Sınıfı iki gruba ayırıyoruz. Bir lider seçiyoruz. Sınıfın yarısı soru soruyor, yarısı cevap veriyor. Süreç başlamadan önce her iki gruba da on on beş dakika hazırlık süresi veriliyor. Öğretmen iki grubu da bu sürede yardımcı oluyor sevgili arkadaşlar. Bu arada bu türler içerisinde lisede edebiyat dersinde en fazla kullandığımız, öğrenciye uygulattığımız tekniklerden biri münazara tekniğidir değil mi? Edebiyat öğretmeni sürekli olarak münazara ile ilgili bir ödev verir. İşte teknoloji insan hayatı için faydalı mıdır, faydalı değil midir? Bir grup faydalı olduğunu, bir grup faydalı olmadığını. Neden? Çünkü arkadaşlar münazara önemli bir türdür ve öğrencilerin kendini ifade edebilmeleri, kendini ifade etmeye yetisinin gelişmesi gerektiği için sevgili arkadaşlar saygı, sevgi çerçevesi içerisinde karşılığı zıt fikirlere de saygı duymayı öğrenmeleri için münazara en önemli tekniklerden biridir. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim burada. Kavram haritalarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar notunuzda, şimdi benim de notum burada. Şuradan hemen notu size göstereyim. Ee, sevgili arkadaşlar, kavram haritalarında sizin de notunuz önünüzde bir sürü şey yazmışım burada. İnanın çok fazla e, önemli ve kritik değil. Birkaç tane çok basit not almışım. Sadece bundan bahsedeceğiz. Yani kavram haritalarının üzerinde bu kadar çok durmayacağız sevgili arkadaşlar. Bu uzun uzun tanımların üzerinde durmayacağım. Tabii ne olduğunu ben özellikle belirtmek istedim ama siz bir kere notunuzu okuyup geçseniz sizler için yeterli olacaktır. Yani çok da fazla böyle üzerinde duracak bir şey yok. Kavram nedir? Kavram niye vardır falan diye bir soruyla karşılaşacağınızı sanmıyorum. Yaşantı sürecindeki deneyimlerimiz sonucunda iki veya daha fazla varlığı ortak özelliklerine göre bir arada gruplayıp diğer varlıklardan ayırt ederek zihnimizde oluşturduğumuz soyut düşünce birimlerine kavram diyoruz ve kavramları sözcüklerle ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yani kavram için ne söylüyoruz? Soyut düşünce birimleridir ve sözcüklerle ifade edilir ifadesini kullanıyoruz. Yani kavramla ilgili sadece bunu bilsek çok fazla dediğim gibi detaya girmeye gerek yok. Bakın burada bir sürü şey yazmışım ama e, çok fazla ifade Artırmaya, kafanızı karıştırmaya gerek yok sevgili arkadaşlar. Kavramlar arası ilişkinin önemi nedir? Kavramları nasıl öğrenebiliriz gibi ifadeler var. İnsanlar kavramları ezber yoluyla değil, pozitif ve negatif örnekleri irdeleyerek öğrenirler. Kavramlar tanımla öğretilebilecek bir bilgi parçası değillerdir. Bu nedenle öğretmenlerin kavramların öğretimi konusunda yapabilecekleri en önemli hatalardan biri kavramların sadece tanımla öğretilebileceğine inanmalarıdır. Buna dikkat etsek bizim için yeterli olur sevgili arkadaşlar. Burada kavram haritaları diye de bir başlık var. Altında madde madde sıralamış kavram haritaları nerede kullanılır falan diye gördüğünüz gibi. Ben burada şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar kavram haritalarıyla ilgili. Ben de burada notuma not almışım. Hem değerlendirme hem değerlendirme, şurayı düzgünce bir yazalım. Hem de hem değerlendirme hem de öğrenme eksikliklerini bulma amacıyla kullanılır. Yani kavram haritası neden kullanılır arkadaşlar? Kavram haritası hem değerlendirme hem de öğrenme eksikliklerini bulma amacıyla kullanılır. Yani kavram haritası ile ilgili bunu bilsek böyle çok fazla aşırı detaya girmeye gerek olmadığını bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Nerelerde kullanılır? Bir konunun öğretiminde kullanılır. Öğrenmeyi kolaylaştırmak için kullanılır. Öğrenme süresini kontrol etmede ve kavram yanılgılarını ortaya çıkarmada kullanılır. Değerlendirme yapmak için kullanılır. Karmaşık konuların öğretilmesinde öğrencilerin kavramlar arasındaki ilişkileri görmesinde kullanılır. Öğrencilerin sınavlara hazırlanırken konuyu tüm boyutlarıyla görmesini ve konuyu özetlemesini sağlar. Çünkü biliyorsunuz, atıyorum Cumhuriyet dönemi ya da Türk Edebiyatı'nda şiir diyelim, işte divan edebiyatı diyelim, Tanzimat Edebiyatı diyelim, Servet-i Fünun Edebiyatı diyelim, Fecriati Edebiyat diyelim, Milli Edebiyat diyelim. Şuradan ilerleyelim, Cumhuriyet diyelim. Sonra Tanzimat bir iki diyelim. Sonra Servet-i Fünun, Fecriati, Milli Edebiyatı geçelim. Ondan sonra Cumhuriyet'te bütün eğilimleri teker teker altına yazalım. Öğrenci bir kere burada kavram haritasında her şeyi bir bütün olarak ne yapar? Karşısında görür arkadaşlar. Yani öğrencilerin özellikle sınavlara hazırlanırken konuyu tüm boyutlarıyla görmesini ve konuyu özetlemesini sağlar kavram haritaları. Öğrencilerin bilgi eksikliklerini görmelerini sağlar. Dersin planlanması aşamasını kolaylaştırır. Öğrencilerin birbirleriyle ilişkili kavramları bir sıra halinde az önce gösterdiğim gibi ifade etmelerini, öğrenmelerini sağlar sevgili arkadaşlar. Çok hayati değil, daha çok fazla madde var. Yalnız kavram, yanlış kavramsallaşmayı önler. Öğretim ortamını zenginleştirir. Anlamlı öğrenmeyi sağlar. Kavramları somutlaştırır, zihin dünyasından çıkarır ve somut şeylerin öğrenilmesini kolaylaştırır ifadesini kullanıyoruz sevgili arkadaşlar.
Kavramlar arasındaki ilişkiler kavramları birleştiren bir çizgiyle ve ortak yönde belirtilir. Kavramlar arasındaki ilişkinin anlaşılması okun yönüne bağlıdır. Okun yönü ikinci kavramı işaret eder. Kavramlar arasındaki ilişki okunurken önce birinci kavram arasından ardından ikinci kavrama okun üzerinden geçiş yapılır sevgili arkadaşlar. Kavramlarda bunu bilmenizi rica ediyorum. Söylediğim şeyi de şu şekilde anlatayım. Burayı geçeyim sevgili arkadaşlar. Kavram haritası çeşitlerini bir konuşalım. Örümcek kavram haritaları. Bunların örnekleri var teker teker. Örümcek haritayı şuraya geçelim sevgili arkadaşlar. Temel bir kavramı tamamlamak için kullanılır. Merkezde bir kavram alınır arkadaşlar. Kavram nedir? Bununla ilgili özellikler nelerdir? Bu şekilde ne yapar? İfade edilebilir. Örümcek kavram haritası tam olarak benzediği için bu şekilde ifade edilmiştir. Sonra balık kılçığı vardır. Karmaşık bir olayın nedenlerini ve sonuçlarını ortaya koymak için ee, kullanılan bir tekniktir. Üst tarafta olaylar, alt tarafta olayların nedenleri vardır. Ama arkadaşlar burada bir çözüm stratejisi, çözüm yolu yoktur. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şu şekilde verilir arkadaşlar. Bakın burada da teker teker yazmışız zaten neyin ne olduğunu. Bir kere böyle okuyabilirsiniz. Personelden kaynaklanan nedenler, öğrenciyi aşırı sıkma, sabırsızlık, öğrenci performansını düşüren nedenler iskelet kadroya alınmış. Ondan sonra teker teker dağıtılmış sevgili arkadaşlar. Ana neden konulduktan sonra alt nedenler teker teker sıralanmış. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Balık kılçığında dikkat etmeniz gereken özellik şu. Balık kılçığında sevgili arkadaşlar bir sonuca bağlama söz konusu değildir. Sadece nedenler ve alt nedenler verilir. Ana neden ve alt nedenler verilir. Ama bir sonuç var mıdır? Bir sonuç söz konusu değildir sevgili arkadaşlar. Sınıflama haritası var. Zincir kavram haritaları var. Olay zincir dizileri var. Bunların başlığını bilseniz yeter. Detaylarına girmenize kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Öyle bir gerek olsaydı inanın ben de burada bunların üzerinde dururdum ama buna ihtiyacımız yok. Kavram haritası etkinlik örneklerine bakalım biz. Hani daha yeni bir yerden bahsettim ya size. Kavram haritalarında ana birinci başlıktan hep ok yönüne doğru ilerlenir. Ok yönü de ondan sonraki ipucundan hareketle doldurulur ifadesini kullanmıştık. Mesela ok yönü kalemden deftere doğru giden bir süreç. O zaman ben kalemi başa aldım. Sonra ne var? Defter. Buraya bir boşluk koymuş. Boşluğu dolduruyorum. Yazı yazar diyor. O zaman şöyle söyleyelim hadi. Kalem deftere yazı yazar. Tabii bu çok basit bir örnek. Bunun çok daha zoru ve çok daha karmaşığıyla karşılaşmamız muhtemel olabilir. Ama dediğim gibi bu da bizim karşımıza çıkmaz da çok hayati, çok kritik değil de ben görmüş olun kavram haritası örnekleri nasıl doldurulur diye ifade edebileyim. Yani bunu göstermek için yaptım. Bunu edebiyata da uygulayabilirsiniz. Yazar, şair isimleri verebilirsiniz. Bunlarla ilgili etkinlikler, gruplaşmalar yapılabilir sevgili arkadaşlar. Mesela biraz daha Kavramı karışık hale getireceğimiz zaman ok yönünde ilerliyoruz demiştik. Merkezde kalemimiz var. Bakın ikisi de kaleme bağlanıyor. Defter de kaleme bağlanıyor. Silgi de kaleme bağlanıyor. Biz şunu yapmıştık. Şu ok yönüne doğru gidersek kalem deftere yazı yazar. Merkezde kalem var. Silgiden de kaleme doğru giden bir süreç. Silgi kalemin yazdığını defterden veya herhangi bir yerden siler ifadesini kullanıyoruz. Tabi dediğim gibi bunlar çok daha fazla karmaşık kavram haritaları olarak karşımıza çıkabilir. Çok kritik değil ama ben sadece örneklerini görmüş olmanızı istedim sevgili arkadaşlar. Buraları geçiyorum. Kendi notunuzdan bir kere e, okumuş olmanız sizler için fazlasıyla yeterli olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Geliyorum tanımlayıcı dallanmış ağaca. Alternatif bir ölçme değerlendirme tekniğidir sevgili arkadaşlar. Kavram, kavram yanılgılarını belirlemek için de kullanılan bir tekniktir. Bu teknikle birlikte öğrenciler kendilerine sunulmuş olan ifadeleri doğru veya yanlış cevaplama durumlarına göre diğer sorulara geçmektedirler sevgili arkadaşlar. Aynı konu hakkında aşamalı soruların sorulmasında bu teknikten faydalanılabilir. Dallanma sayısı arttıkça soruların güçlük derecesi de artar. Arasında bir doğru orantı vardır. Buna da dikkat etmenizi rica ediyorum. bir. Kavram yanılgılarını belirlemek için de kullanılır. Önemlidir. iki. Dallanma sayısı arttıkça soruların güçlük dereceleri de artar sevgili arkadaşlar. İşte bir tanımlayıcı dallanmış ağaç ifadesi. Burada bir soruyu verdin. Ondan sonra ona iki tane alternatif sundun. Öğrenci verdiği cevaba yönlendi. Bunu verdiyse buraya, bunu verdiyse buraya yönlendi. Onunla ilgili alt sorular çıktı. Ve şunu unutmuyorum. Ne kadar çok fazla dallanırsa sevgili arkadaşlar, ne kadar çok fazla dallanırsa o kadar ne yapıyor? Zorluk derecesi de bir yandan doğru orantılı olarak artıyor sevgili arkadaşlar. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Ve son olarak da yapılandırılmış gridden bahsedelim sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde öğrencilerin kavram yanılgıları ve bilgilerinde bulunan eksiklikleri ve aksaklıkları ortaya çıkarmada kullanılan bir teknik. Bu tekniğin en önemli amacı öğrencilerin bilgi seviyesini, eksikliklerini ve kavram yanılgılarını tespit etmek. En önemli amacı öğrencilerin bilgi seviyesini, eksikliklerini ve kavram yanılgılarını tespit etmek. Birazdan nasıl olduğunun örneğini vereceğim size. Bu teknikte öğrencinin seviyesine uygun olarak dokuz ya da on iki tane kutucuk hazırlanıyor. İlk öğretim ilk kademe öğrencileri için on iki kutucuktan oluşan grid, ilk öğretim ikinci kademede on altı kutucuğa falan geliyor arkadaşlar. Ve üniversite öğrencileri ve üniversite mezunları için bu yirmi kutucuğa kadar çıkabiliyor. Grid'i hazırlamak üzere öğretmen konuyla ilgili sorular hazırlıyor ve sorunun yanıtını rastgele kutucuklara yerleştiriyor.
Daha sonra ikinci soruyu hazırlıyor ve yine kutucuklara yanıtlarını yerleştiriyor. İkinci sorunun yanıtını teşkil eden kutucuklardan bir kısmı birinci soru için de geçerli olabiliyor. Öğrencilerden her soru için doğru kutucuğu bulmaları ve kutucuk numaralarını mantıksal ve işlevsel olarak sıralamaları bekleniyor sevgili arkadaşlar. Yani şöyle ifade edeyim ben bunu size. Kutucukları belirliyorum. Öğretmen bu şekilde kutucukları belirliyor. Bu şekilde böyle gittiğini ve toplamda buraya yirmi tane kutucuk koyduğumuzu görelim. Düşünelim. Sonra içine yazıyorum. Birinci kutucuğun içine. İlhan Berk diyorum. Cemal Süreyya diyorum. Turgut Uyar diyorum. Edip Cansever diyorum. Ondan sonra Ülkü Tamer diyorum. Sezai Karakoç diyorum. Kemal Özer diyorum. Atıyorum Ece Ayhan diyorum. Atilla İlhan diyorum. Bir de diyelim ki Yavuz Bülent Bakiler diyorum diyelim. Sonra diyorum ki soruyu soruyorum. Yapılandırılmış gridde kutucuklar içerisinde ikinci yeni ile ilgili olan şairdir ve şiirimizin uç beyi olarak geçmektedir. Olarak geçmektedir diyorum sevgili arkadaşlar. Sonra siz diyorsunuz ki ikinci yeni ile ilgili ilgili olan şairler. Yavuz Bülent Bakiler'i eliyorsunuz. Ondan sonra Atilla İlhan'ı eliyorsunuz. Elinizde diğerleri kalıyor. Kemal Özer de ikinci yeni tarzında yazan bir şair. Çok kritik olmamakla birlikte. Geri kalan herkes ikinci yeni kalıyor. Ondan sonra diyor ki şiirimizin uç beyi diyor. Aa diyorsun. O zaman İlhan Berk'ten bahsetmiş. Bir uzun adam diyorsun. İlhan Berk'i işaretliyorsun. Peki sen gittin ne yaptın? Turgut Uyar'ı işaretledin. Şimdi şuraya geri bir dönelim mi bak. Bu tekniğin en önemli amacı öğrencilerin bilgi seviyesini, eksikliklerini, kavram yanılgılarını tespit etmek. Sen İlhan Berk'i işaretleyebilirsin veya yanlışlıkla Turgut Uyar, Edip Cansever, Ülkü Tamer birini işaretleyebilirsin. Burada senin bilgi seviyen ölçülüyor. Öğrencilerin bilgi seviyesi, eksiklikleri, bilgi eksiklikleri ve kavram yanılgıları tespit ediliyor sevgili arkadaşlar. Yapılandırılmış grid de bu şekilde ifade ediliyor sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iki bin on bir e, Türk Dili Edebiyatı programına geçmeyeceğim.
Edebiyat programlarını konuşmadan önce konuşacağımız her şeyi e, alan eğitimi kısmında konuşmuş olduk sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde iki bin on bir, iki bin on beş ve iki bin on sekiz Türk Dili ve Edebiyatı öğretim programlarını konuşacağız. Bunların e, hangi sınıfta neler yaptığını konuşacağız. Programlardaki yapılan ufak tefek değişikliklerden bahsedeceğiz. Ondan sonra da alan eğitimi dersimizi bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizlere, ailenize, sevdiklerinize her şeyden önce sağlık diliyorum. Lütfen kendinize dikkat edin ve dersimizi tekrar edelim, sorularımızı çözelim sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.